Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Cypress eğitim video serimizin 16.sı ile karşınızdayım. Bugün Cypress ile Cross-Browser Testing yapacağız. Cross-Browser testlerini nasıl yapabiliriz? Cross-Browser testi nedir? Kısaca söyleyelim hemen. Farklı tarayıcılarda yazdığımız test kodlarının çalıştırılmasını terminalde veya tek tek tarayıcıları açarak görülmesini sağlayacağız. Bunun için de yapmamız gereken, daha önce şöyle Medium'da Cross-Browser Testing with Cypress adlı bir yazı yazmıştım. Kısa, gerekli scriptleri alıp kopyalayıp yapıştırarak çalıştırabileceğiniz bir yazı. Şimdi hemen bunu canlı canlı yapalım. Bakalım nasıl yapacağız. Şurada zaten kodlarımız hazır. Bu Medium yazısının linkini de aşağıya bırakacağım. Siz isterseniz bu kısımları değiştirebilirsiniz. Chrome için, Firefox için, Edge için, Electron için, All Test değil de başka isimler verebilirsiniz. Ben hızlı olması açısından hemen şurayı kopyalayalım. Şimdi şöyle bir virgül koyalım. Öncesinde onu yapıştırmadan önce şöyle all tests headless diyelim. Onun için de npx cypress run diyorum. Hemen benzerinden bir tane daha yazacağız. All tests headed diye yazıyoruz. Headed. Ya bu da arasındaki farkı söyleyelim. Birisini terminalde çalıştırmak için, birisinde tarayıcıları çalıştırmak isterseniz bu headed diye yazılan kısmı kullanmanız lazım. Headed diye. Bunu eklerseniz tarayıcıda çalıştırırsınız hepsini. Yoksa sadece headless'la olursa terminalden görebilirsiniz testlerinizin ilerlemesini. Sonra az önce kopyalamış olduğumuz browser scriptlerini de alalım. Şöyle koyalım. Bunu ekledik. Şu araya headed'dan sonra bir tane şey ekleyelim. Hangi testlerimizin çalışacağını ekleyelim. Mesela all test, mesela ne diyelim buna? End to end diyelim. Bunun içinde ne diyoruz? Npx cypress run. Burada işte dosyanızı sizin seçmeniz gerekiyor. Cypress end to end file'ı, folder'ı ve hepsini diyelim. Ama siz isterseniz mesela diyebilirsiniz ki ben işte end to end klasörünün içinde Cypress eğitim klasörünü istiyorum. Farklı farklı klasörleriniz varsa o da akılda kalsın. Sonra da buraya hepsini çalıştırabileceğimiz bir komut ekleyeceğiz. O da neredeydi? Hemen şurada gösterelim. Bunu alıp kopyalayacağız. Şuraya package.json'ın içine virgül deyip yapıştırdıktan sonra ilk olarak Chrome demiş ama ben hani Electron'la başlasın istiyorum. Electron yerine Chrome olsun.
Böyle bir Chrome'u en sona atalım. Siz buradaki istediğiniz isimleri değişikliği yapabilirsiniz. Şimdi burada npm run cypress multibrowser komutunu terminale yazarak çalıştırabiliriz. Bütün testlerimizi bütün tarayıcılarda çalıştıracağız tek tek. Nasıldı? Npm run cypress multi-browser diyoruz ve enter dedikten sonra testimiz çalışmaya başlayacak. Şurada tek tek önce Electron başlayacak, sonra Firefox, sonra Edge, sonra Chrome diye gidecek. Tabi bu biraz zaman alabilir. Sizde de çalıştıktan sonra tek tek sonuçları görebilirsiniz. Burada önemli olan kısım nereyi test edeceğiniz. Bunlara dikkat edin. Hepsini yazmak istiyorsanız bu şekilde kısaca cypress end to end slash yıldız işaretini koyabilirsiniz. Şu an testimiz başladı. İlk olarak Electron'da gördüğünüz gibi başladı. Sonra Electron'u bitirdikten sonra ne olacak? Diğer browser'a geçecek. Bazı testler geçecek, bazıları kalacak. Bunlar zaten daha önceki Cypress derslerimizde yaptığımız şeylerdi. Kalacak, geçecek. Bunları göreceğiz. Bir ara bunlara da bir el atacağız arkadaşlar. XH, X, XHR'lara. <laughs> Onlar da çok yer kaplıyor. Görüntüyü bozabilir. Onları da aklımda unutmadım. Şu ilk testi kapatalım. Bunu kapatalım. Şu an ikincisi başladı hemen. Yani biraz zaman alabilir. Hemen devam edecek. Evet. Electron'da testler bitecek. Daha henüz bitmedi. Neden bitmediğini söyleyeyim. Çünkü şurada run all the test diyor. İlk önce onu çalıştırdı. Sonra Cypress eğitim klasörünün içindeki tek tek file'ları çalıştırıyor. Electron bitince aynı işlemi Firefox'ta da yapacak. Çünkü biz ne demiştik? Bir önceki derslerde bütün testlerimizi tek tek nasıl çalıştırabiliriz? O komutu yazmıştık. Onu da baz aldı. Çünkü biz ne dedik? Cypress slash end to end slash yıldız dedik. Bütün klasörleri, bütün dosyaları test ediyor. Tek tek yapacak.
Evet. Devam ediyor. Evet arkadaşlar, kısaca cross browser testing'i bu şekilde aktarmaya çalıştım sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.